Huzur İslâmda. Dua. Özlü Yakarış. Dua, aciz ve sınırlı biz kulların sonsuz kudret sahibi Rabbimizle kurduğumuz iletişim köprüsüdür. Dua, ruhun Allah'a açılması ve Allah katına yükselmesidir. Dua, yüce yaratıcıya içtenlikle yönelerek huşu içinde yapılan özlü yakarıştır. Yüce Allah, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur, buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz de, Allah katında duadan daha değerli bir şey yoktur. Allah'ım, ürpermeyen kalpten ve kabul edilmeyecek duadan sana sığınırım, buyurmuştur. Allah'la baş başa kalmanın en güzel şekli duadır. Cenab-ı Allah, bana dua edin, duanıza cevap vereyim, kabul edeyim, buyuruyor. Allah, isteyen kulunun elini boş çevirmekten haya eder. Kabul edileceğine inanarak Allah'a dua ediniz, buyurmaktadır. Ayet ve hadislerde pek çok dua örnekleri vardır. Dua, ruhumuzun şifa, moral, güven, ümit ve huzur kaynağıdır. Allah Teala dua adabını, Rabbinize alçak gönüllülükle, yalvararak, için için gizlice dua edin. Allah'a azabından korkarak ve rahmetini umarak dua edin buyurmuştur. Azim olan Allah doğru söyledi.